Sevgili öğrencilerim, herkese tekrardan merhaba. Bir Türkçe ödevi ile karşı karşıyayız yine. Sizlere vermiş olduğum ödevlerden eş anlamlı, zıt anlamlı ve bulmuş olduğumuz bu kelimeleri hecelerine ayırmayı ödev olarak verdim. İsterseniz bunlarla devam edelim. Ee, şöyle ilk ile başlayalım. İlk kelimemiz eş anlamlısı, sonra zıt anlamlısı ve sonra da hecelerini ayırma olarak gerçekleşecek. Birinci örnekte de göreceğiniz üzere birinci kelimemiz beyaz kelimesi. Beyaz kelimesinin eş anlamlısı ak. Hemen e, beyazın zıt anlamlısının siyah olduğunu, sonra da siyah kelimesinde hecelerini ayırarak birinci bölümü bitireceğiz. İsterseniz siyah kelimesini herhalde bunun zıttını vermiş. Siyahın eş anlamlısı, evet tahminde bulunuyorsunuz. Çok güzel. Kara olacaktı. Peki siyah, kara. Siyahın zıt anlamlısını biliyor muyuz? Evet, siyah tabii ki beyaz. Çok güzel. Şimdi beyazı tabii ne yapacağız? Ee, hecelerini ayıracağız. Bizler sizlere heceleri ayırma da bir e, oyun olarak bunu vermiştik. Hatırlarsanız bunu alkışlarla yapıyorduk. E, hadi isterseniz birlikte yapalım. Beyaz. Evet, iki heceden oluşuyor. Bu şekilde daha kolay ayırmayı da öğrenmiştik diye hatırlıyorum. Beyaz kelimesi. Evet, kelimemiz yaşlı. Yaşlı kelimesinin eş anlamlısı ihtiyar. Güzel. Peki ihtiyar kelimesinden sonra ihtiyar, yaşlı kelimesinin zıtı, yaşlı kelimesinin zıttı. Evet, tahminde bulunduğunuz üzere genç olacak. Çok güzel. Yaşlı, genç zıt anlamlıdır. Peki biz genç kelimesini hecelerine ayırırken hatırladığınız üzere bizim ağzımızın tek hareketiyle, dudaklarımızın tek hareketiyle ağzımızdan çıkan e, sese biz hece diyorduk. Hadi e, birlikte heceleyelim. Genç. Tek alkış sesidir değil mi? Çok güzel. O zaman genç tek heceli bir kelimedir diyeceğiz. Çok güzel. Kelimemiz esir. Esirin eş anlamlısı, bunu sizlere öğretmiştim. Esir. Çok güzel. Esir tutsak. Esir tutsak eş anlamlıdır. Esirin zıttı esir hür olur. Hür ya da özgür. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Özgür. Hür, özgür. Peki ee, biz şimdi özgürü mü ayıralım? Evet, özgür ayıralım isterseniz. Eğer e, tamam, bir tanesini yapalım o zaman. Özgür.
Gür şeklinde yapacağız. Devam edelim isterseniz. Kelimemiz yoksul. Yoksul kelimesinin eş anlamlısını hatırlıyorsunuz. Çok güzel. Buradan sesinizi duyar gibiyim. Yoksul. Evet, yoksulun eş anlamlısı fakir. Peki e, yoksulun zıt anlamlısı, yoksulun zıttı. Çok güzel. Sizi buradan duyar gibiyim. Zengin ya da varlıklı, ikisinden de biri olabilirdi. Peki e, biz zengin kelimesini hecelerine ayıralım. Çok güzel. Hadi bakalım. Ee, alkışla yapalım bunu. Zengin. Çok güzel. Zengin. Buraya kadar yazmış olduğunuzu düşünüyorum ve aşağı bölüme iniyorum. Tahtamı temizliyorum. D bölümünde kaldık. Evet, şöyle D bölümünü bitirdik daha doğrusu. E ile devam edeceğiz. Çok güzel, zaten H de bitiyormuş. Buraya kadar alalım. Kalemimizi elimize alalım. Güzel. Kelimemiz kirli. Kirlinin eş anlamlısını bulacağız. Kirli. Evet, bildiğiniz üzere pis. Kirli kişileri biz pis deriz değil mi? Pis olmak tabii hoş olan bir durum değil. Bizler temiz olalım. Peki kirlinin zıttı. Evet, tam da olmak, olmak istediğimiz şey. Kirlinin zıttı. Kirlinin zıttı. Tabii ki temiz. Çok güzel. Peki temiz kelimesini hecelerimize bir ayıralım. Hemen eller alkışlar şeklinde. Temiz. Güzel. Temiz. Çok güzel. Şimdi kelimemiz uzak. Uzak kelimesinin eş anlamlısı. Bunu öğrettim size de çok iyi hatırlıyorum. Irak olacak. Aferin. Uzak, Irak. Peki uzağın zıt anlamlısı tabii ki bildiğiniz üzere yakın. Yakının. Evet, heceden ayıralım. Yakın. Harika. Yakın. Kelimemiz cevap. Cevap kelimesinin eş anlamlısını bulalım hemen. Cevap. Evet, yanıt olacaktı. Yanıt. Peki cevabın zıttı. Evet, biz cevap neye veririz? Soruya tabii ki. Soru. Cevap ki cevap kelimesini, cevap kelimesini hemen ne yapalım? Ee, özür diliyorum. Soru kelimesini hecelerine ayıralım. Eller havaya. Soru. Harika. Soru. Evet, e, yumuşak G'deyiz. Kelimemiz basit. Basitin, evet, basitin eş anlamlısı neydi? Evet, herkes şöyle bir düşünsün.
Çok güzel, basit, kolay. Basit, kolay. Basitin zıttı tabii ki zor. Herkes şöyle şimdi zor kelimesini hecelerini bir ayırmaya çalıştım. Bir de bir saniye bekliyorum. Çok güzel. Çok güzel. Ağzımızın tek hareketiyle çıkan sese biz hece diyorduk. Hadi ağzımızda bir deneyelim. Zor. Evet. Tek alkış sesiyle tek alkış sesiyle kelimemiz zor. Hecelerinde tek, tek olarak ayrılacak. Noksan. Belki bunu size öğretmemiş olabilirim. Bunu belki buradan ilk defa diyorsunuzdur. H'deki H'deki kelimemiz noksan. Noksan eksik eş anlamlısıdır. Evet, noksan eş anlamlısı eksik. Ee, noksan eksiğin zıttı, noksan eksik ya da tam. Zıttı tamdır. Eksiksek tamızdır. Peki tam kelimesini heceden ayıralım. Çok güzel. Tam kelimesi yine ağzımızın tek hareketiyle tek heceden oluşan bir kelimedir. Sevgili öğrencilerimiz, bu dersimiz de burada bitmiş oluyor. Ee, derslerimizi beğeniyor veya çözdüğümüz soruları beğeniyorsanız lütfen herkesin beğenmesini istiyorum. Ee, bir de varsa hatalarımız lütfen herkes yorum kısmına yanlışlarımızı ya da düzeltmemizi istediği yeri düzeltmek için yorumlara yazsın lütfen. Her, hepinizi çok seviyorum. İyi dersler.